Merak etme, çektik onları.
Evet değerli basın emekçilerimiz, bir kez daha bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Toplum mühendisliğinde en etkili araç olan eğitimi gericileştirerek hedeflenen toplum modeli yaratma çalışmaları kapsamında A K P'nin ülkemizde sürdürdüğü dayatmalar sonu gelen işbirlikçi kuklaları tarafından gider ayak hayata geçirilmeye çalışılıyor. İkinci ilahiyatın Mağusa'ya açılmasıyla ilgili sipariş yasa tasarısı yine bugün meclis gündemine getiriliyor. Deprem kapımıza dayanmış, okul binaları hala güvenli hale getirilmemişken, geçtiğimiz günlerde yaşanan deprem sonrası Lefke Gazi Lisesi öğrenci ve velileri isyandayken, deprem sonucu hasar gören okul binaları sır gibi saklanıp, açıklanmayıp sıva boyayla kapattırılırken ya da riskli listesinden çıkarılırken, inşaatlar, konteynerlar, kalabalık sınıflar, eksik kadrolar, sahte tam gün ve daha birçok sorunla okullarımız, okul idarelerimiz, öğretmenlerimiz boğuşurken böyle ideolojik bir dayatmanın gündeme getirilmesi kabul edilebilir değildir. Kıbrıslı Türklere hakaret eden faşist A K P toplumsal temsiliyetini kaybettiğinden mafyayla, yerel ve uluslararası sermayeyle işbirliği yapmakta, içte ve dışta düşman ilan etmektedir. Ada yarısında atadığı kuklalarının oluşturduğu hükümet ve elinde tuttuğu meclis ise meşruluğunu yitirmiş durumdadır. Bu meşru olmayan, halkına düşman anlayışın yıllardır sürdürülmekte olan siyasal İslam dayatmalarıyla toplum mühendisliği çalışmalarını işbirliğiyle sürdürenlerin Mağusa'ya ilahiyat açma dayatmasına imza atarak Kıbrıs Türk toplumuna bir kez daha ihanet edenlerin kararı da meşru değildir. Kabul edilemez, kabul etmiyoruz. Siyasal İslam'ın faşizan baskılarla meşruymuş gibi ilerlemesine seyirci kalmayacağız.
Atatürk ilke ve devrimleri doğrultusunda laik, bilimsel, aklı özgürleştiren eğitim için, laik, demokratik, özgür, bağımsız toplumumuz için tüm aktroller ve işbirlikçilerinin, kraldan kralcı sahtekarların, bataklık düzeni çıkarcılarının, yüzü dahi kızarmayıp insan içine çıkma cesaretini gösteren koltuk sevdalısı pişkinlerin tehditleri, baskıları, yasaklarına rağmen boyun eğmeyeceğiz. Mücadeleye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Evet değerli basın emekçileri, iki binli yılların başından itibaren AK Parti hükümeti döneminde ve ona koltuk değneği olan M H P ile birlikte Kıbrıs Türk toplumunun kimliğinin, kültürünün dönüştürülmesi politikaları eğitim aracılığıyla bizlere dayatılmak istenmektedir. Bizler bu konuda özellikle iki öğretmen sendikası ve toplumun aydınlık ve ilerici kesimleri karşı çıkmaya devam edeceğiz. Kıbrıs Türk toplumunun kimliğinin, kültürünün ve kendine özgün yaşam tarzının değiştirilmesi politikaları kabul edilemez. Bizim ülkemizde ihtiyaç olan ilahiyat değildir. Adaletli bir düzendir. İnsan hakları ve demokrasidir. Yoksulluğun ortadan kaldırılmasıdır. Gelecekle ilgili endişelerin ve gailelerin giderilmesi politikalarıdır. AK Parti hükümetinin ve M H P'nin dayatmış olduğu ilahiyat koleji politikalarına karşı çıkmaya devam edeceğiz. Ülkeyi kara para, fuhuş ve rant cennetine çeviren bu anlayışın karşısında durmaya korkmadan devam edeceğiz. Ülkemizde her geçen gün artan yolsuzluklar ve geçtiğimiz hafta ortaya çıkan rüşvet olayları devletin, itamirinin, hükümetin başına kadar sorumluluğu vardır. Bundan hiç kimse kaçamaz. Ülkemizde ihtiyaç olan insan hakları ve demokrasidir. Düşünce ve ifade özgürlüğüdür. Şeffaf, sürdürülebilir, adil bir düzendir. Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın yapmış olduğu ziyaret sonrasında Türkiye Dışişleri Bakanı'nın yapmış olduğu açıklama talihsizdir. Türkiye girişi yasak olan gazetecilerin, aydınların ve eski siyasi e, figürlerin İsminin Türk düşmanı olarak lanse edilmesini asla kabul etmiyoruz. Hakan Fidan çıkıp açıklayacak. Kimdir bu Türk düşmanları? Ayşemden Akın mı? Aysu Basri mi? Ulaş Barış mı? Eski milletvekili Okan Dağlı mı? Başaran Düzgün mü? Kimdir bunlar? Çıkıp açıkça ortaya koyacaksınız. Ve daha ismini saymadıklarım. İnsan sevgisi ve yüreğinde vicdan olan kişilerdir bu söyledikleriniz. Ülkede düşman ararsanız Atatürk düşmanlarına bakacaksınız, laiklik düşmanlarına bakacaksınız. Bizim ülkemizden Türk düşmanı da çıkmaz. Hiçbir vicdanla ilgili kendini sorgulayan birilerinin düşmanlığı da çıkmaz. Bunu böyle bileceksiniz. Mücadelemiz her zaman devam edecektir. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Evet, bugün e, burada Kıbrıs Türk toplumunun yıllardır mücadele eden toplumun e, gerçekte duygularını, istencini aslında dile getiriyoruz. Aslında toplum bu hissettiklerini, duygularını halk meydanında yirmi binler, otuz binler toplanarak ortaya koymuştur. Bunu algılamak istemeyen, faşist anlayışlarla kendi toplumunu baskıcı, faşizan dayatmalarla karşı karşıya bırakan A K P zihniyeti ve onun burada atanmış olduğu, bizi yönettiğini zannedenler her seferinde Kıbrıs Türk toplumunun bünyesine uymayan bir karar, bir dayatmayı ileri götürmeye çalışıyor. İşte bu toplumun yıllardır mevzilerde kendi karakterini, iradesini, her türlü baskıya rağmen yaşam tarzını, dilini, dinini korumayı başaran bu topluma saygı beklerken bu topluma sürekli aşağılanma, toplumu bölme, toplum içerisine yeni nifaklar sokma gibi anlayışlar kabul edilemezdir. Şimdi sizlerin istirdat projesi olabilir, siyasal İslam projesi olabilir. Kıbrıs'ta sizin bu projeleriniz var ama burası da bizim vatanımızdır.
Yıllardır Kıbrıs Türk toplumu mevzilerde iradesine sahip çıkmıştır. Ne Türklüğünden, ne dininden, ne yaşam biçiminden, ne dilinden taviz vermeden canını vermiştir. Bugün sizin bu aşağılamalarınız aslında beyninizdeki faşizan anlayışı ortaya çıkarmaktadır. Bu toplumun nüfus politikalarının, bu topluma dayatılan paketlerin nereden gelmedi, geldiği bellidir. A K P zihniyetinin bir yandan muhaliflerini içeri tıkarken, bir yanda anayasayı, yasaları muhaliflere karşı silah durumuna getirmişken, yani kendi ülkesinde faşizan baskıları artıran bir anlayışı buraya monte ederek bu toplumun bünyesine uymayan gerek başörtüsü konusu, gerek e, ilahiyat konusu, gerek tarikatlar konusu, gerekse diğer sosyal, kültürel, siyasal politikalar bir dayatma aracına dönüşmüşken, bunun karşısında duran demokrasi için, insan hakları için, Atatürk ilke ve inkılapları için, aydınlık bir ülke için, çocuklarının özgürleşmesi, geleceği için mücadele eden insanları aşağılamaya, ötekileştirmeye, düşmanlaştırmaya ve bunu diline yansıtmaya ancak faşizan bir zihniyet sahip olabilir. Buradan e, Sayın Dışişleri Bakanı'nın özelinde ama sık sık tekrarlanan bu aşağılamayı kabul etmiyoruz, reddediyoruz, kınıyoruz. Ve bunun karşısında bu topluma yapılabilecek en büyük baskı, zulüme direnmeye devam edeceğimizin de bizzat bu toplumun da bugüne kadar direnen toplumun da aynı hassasiyetleri taşıdığını vurgulayarak bir kez daha altını çiziyoruz. Burada külliye istenmedi. Burada atılan tüm politikalar zorla atanmış bir hükümete yaptırılıyor. Atanmış bir meclise yaptırılıyor. Son yapılan seçimleri referanduma çeviren A K P zihniyeti ve onunla işbirliği yapan kuklaları bu referandumun neticesinin ne olduğunu biliyor. Bizi artık temsil etmeyen bir hükümetin ve meclisin bu toplumun gelecek yüzyılını belirleme hakkı yoktur.
Aldıkları kararlar bu topluma bir dayatmadır. Bunu ileriye götürerek bu topluma yaptıkları bir hainliktir, ihanettir. Dolayısıyla değerli basın mensupları, bugün ülkenin sorunları bellidir. Bugün bize dayatılan bu nüfus politikası artık içinden kara para, betting, e, gazinolar, bataklıklara dönüşmüş bir yapı, bir sistem artık sürdürülemezdir. Bugün çevremizi yağmalayan, tarım alanı bırakmayan, okul yapılacak arazi bırakmayan bu anlayış tamamen bir rant, hırsızlık sistemine dönmüştür. Bunlarla ilgili tek kelime etmeyen Sayın Fidan, skaloşadan düşüp bu rant sisteminin kurbanı olan Türkiye'li çalışan insanlar için tek kelime etmeyen Sayın Fidan, bugün Kıbrıs Türk toplumuna aşağılayacak şekilde Rumcular, dinciler, laikler toplumu bölmeye, parçalamaya yelteniyor. Evet, herkes iyi biliyor ki faşizm yeni bir şekil değiştirse de faşizm faşizmdir. Ve bugün faşizmle ileriye götürülmeye çalışılan politikaları bu toplum benimsemiyor, reddediyor. Hatta bu toplumun varlık için yaptığı mücadele, yıllardır sürdürdüğü mücadeleye tamamen ters görüyor. Görüyor. Bugün topluma giydirilmek istenen gömlek artık algılanmıştır. Bunu bizi temsil etmeyen atanmışlarla yapmaya, sonuç almaya, son demde bunlar gidecek olsa bile bunlara atılmak istenen imza, karar, meclis kararı gibi anlayışlar bu toplumu anlayışlarla bu topluma artık hükmetmek doğru bir anlayış, doğru bir yaklaşım biçimi değildir. Bırakınız Kıbrıs'ta Kıbrıs'ın yararına, geleceğine dönük politikayı burada yaşayan, burayı yurt bilmiş, buranın demokrasisini oluşturan insanlar koysun. Siz Dışarıdan gazel okumayın, dışarıdan dayatma yapmayın. Teşekkürler.
Tahir Hocam bir şey soracağım. Sayın Fidan'ın açıklamalarını beni bağışlayın lütfen bu sorum için. Hiç üstünüze alındınız mı efendim acaba bizleri mi kastediyor diye?
Bu toplumu defalarca bölmeye çalıştılar. Defalarca e, işte çeşitli dönemlerde bir kültürüne bakarak, diline bakarak, yaşam tarzına bakarak, işte kozmopolit demokratik yapısına bakarak, e, giyimine, yediğine, diline karışarak bölmeye çalışmışlardır. Bu faşizan anlayış bir yerlerde uygulanabilir ama bu toplumda uygulanması defalarca reddetmiştir. Toplumsal e, direnç, toplumsal hassasiyet ortaya konulmuştur. Bugün Hakan Fidan'ın ortaya attığı bir faşizan anlayışın tezahürüdür, diline yansımış biçimidir. Bunun için toplumdan özür dilemesi gerekir. Özür dilemesi gerekir. Bu özürü istemesi gereken meclis, bu politikanın müsebbibi olan A K P'nin dayatması, toplumsal misyonerliği, toplumsal dizaynı, mühendisliğine alet olacaksa bu toplum artık bizi temsil etmediğini bu meclise, bizi yönetenlere net sokakta cevap olarak açıklayacaktır. Bir kez daha söylüyorum. Hakan Fidan bunu dili, dil sürçmesi olarak yaptıysa bile bu toplumda özür dilemesi lazım. Bu faşist anlayışın kabul edilir hiçbir izahı yoktur.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sağ olun.